Bu röportajımızda sadece kadınlara soracağız. Kendinizi sokaklarda güvende hissediyor musunuz diye. İyi seyirler. Sokakta yürürken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Maalesef hissetmiyorum.
Neden dolayı?
Yani şu anda gündemde olan olaylar zaten canımızı gerçekten çok yakıyor. Yani ne sokakta ne evde artık kimsenin güvende olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Herhangi bir önlem ya da tedbir alıyor musunuz?
Yani nasıl diyeyim, biber gazı zaten kullanılması yasak biliyorsunuz ama ona rağmen taşımak zorunda hissediyoruz kendimizi. Çünkü başka türlü kendimizi koruyabileceğimizi düşünmüyoruz.
Sokakta yürürken kendini güvende hissediyor musun diye soruyoruz.
Tabii ki hissetmiyorum. İşten geldiğim oluyor, çalışıyorum ben. Yani kulaklık takamıyorsun bir kere zaten.
Neden?
Arkana bakıyorsun sürekli.
Ha, arkandan biri geliyor mu diye duymak için.
Bir şey olacak diye. Aynen. Ben gölgemi takip ediyorum ışıktan, sokak lambasından arkamda biri var mı diye. Bu halde yani.
Senin gölgenden sonra bir tane daha geçiyor mu diye bakıyorsun.
Otobüse bindiğimde hatta akşam saati yavaş yavaş boşalıyor benim ineceğim durağa kadar. Böyle kaç tane erkek var, kaç tane kadın var onu sayıyorum yani.
Ona göre bir korku endeksi mi yapıyorsun kendine?
Tabii korkuyorum yani erkek çoğunluktaysa.
Anladım. Anladım. Peki herhangi bir tedbir ya da önlem alıyor musun? Ya biber gazı falan taşıyanlar varmış artık.
Yani tedbiri bir kere devletin alması gerekiyor. Benim kişisel olarak nasıl bir tedbir alabilirim ben? Devletin kadınları koruması gerekiyor zaten. Öyle.
Yani bazı kadınlar artık biber gazı taşımak zorunda kalıyor diyorlar, o yüzden sordum.
Ben de biber gazı taşımak isterim kendimi korumak için ama önlem alması gereken kişi ben bireysel olarak kendim değilim. Devlet yani. Devletin önlem alması gerekiyor.
Peki senin bir çözüm önerin var mı? Ya da rahatsız olduğun bir konu var mı?
Yani İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Onu uygulamamız lazım. 6284 kanunun uygulanması lazım. Bunlar uygulanırsa ancak kadınlar rahat edebilir, rahat hissedebilir ülkede. O şekilde başka bir şey de olmaz yani.
Güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz bugün.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Yo, benim için yok.
Özellikle akşam saatlerinde.
Evet, yani cadde üstünden yürüyorum nasılsa ara sokaklara girmiyorum. <chuckles> O şekilde.
Neden girmiyoruz peki? Bir çekimserliğimiz mi var?
Ha, yo yo, hayır, çekimserliğim yok. Seviyorum yani. Zaten evim de caddenin üstünde olduğu için. O yüzden yani öyle.
Peki herhangi bir önlem vesaire var mı?
Yo, hayır. Bir tek sabahleyin çıkarken Ayetel Kürsi'yi okuyorum.
Alıyor musun?
Bu benim için yetiyor.
Bazı hanımefendiler yanımızda işte biber gazı vesaire taşımak zorunda kalıyor diyorlar.
Ha, deodorant da eğer oluyorsa deodorant da sıkabilirim olursa öyle bir şey.
O yüzden.
Ama benim için şeydir böyle Allah'a her gün 3 kere dua ediyorum. Euzu Bismillahi tevekkeltu alellah diyerek yola çıkıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Herkese tavsiye ederim. Ayetel Kürsi okuyorum, Felak Nas. Onlar gerçekten işe yarıyor bana göre. Yani bu en azından dini bir şey, tedbir diyelim.
Anladım.
Ama onun haricinde bir şey yok.
Peki teşekkür ediyorum. Onun harici de gerek yok diyoruz. Peki teşekkürler.
Evet, evet.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Sokakta yürümek sizi endişelendiriyor mu diye soruyorum.
Endişelendiriyor. Yani yürümüyorum o saatlerde.
Ne gibi tedbirler, önlemler alıyorsunuz?
Dışarıda olmamaya çalışıyorum. Özellikle son olaylardan sonra yani çok zaruri olmadığı sürece dışarıda bulunmamaya dikkat ediyorum.
Yani en basitinden bir AVM'de bile çalışsanız 10'da kapanış saati, 10.30'da 11'de mecburen çoğu kadın dışarı çıkmak zorunda kalıyor.
Doğru. Yani ya, yakınımda bulunan bir erkek, abim, babam olabilir. Onlarla iletişim kurup onlarla beraber hareket ediyorum yani. Beni almalarını çağırıyorum. Buradayım, gelin beni alın şey.
Zorunda kalıyor.
Evet, öyle oluyor.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sizin var mı yorumunuz?
Yani evet, aynı şekilde hemen hemen maalesef bu şekilde.
Peki teşekkür ederim. Sokakta tek başınıza yürümek sizi endişelendiriyor mu?
Endişeleniyorum tabii.
Güvende hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii ki.
Güvende hissediyorsunuz.
Yok, güvenli değiliz. Güvende değiliz.
Neden değiliz peki efendim?
Ama çok baksana ölümlerden çok korkuyoruz çocuğum ya. Ben hele yaşlı insan çok korkuyorum ben ölümlerden.
Sokakta yürürken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Hayır, tabii ki de.
Neden dolayı?
Yani çünkü olaylar belli ve dışarı çıktığımızda yani güvende hissedeceğimiz bir durum yok. Suç oranları çok yüksek. Eskiye göre yani Latin Amerika ülkelerine falan döndük yani.
Peki herhangi bir tedbir ya da önlem alıyor musunuz?
Yani tedbir olarak genelde artık akşamları çok dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Yani önlem olarak alabileceğim başka bir durum yok yani benim kendi başıma alabileceğim bir önlem yok. Bu kadar.
Bazı kadınlar işte biber gazı vesaire gibi taşımaya başlamışlar, o yüzden.
Yok, ben taşımaya başlamadım.
Düşünüyor musun?
Yani düşünüyorum tabii ki de. Düşünürüm yani.
Fırsatçılar ona da el atmışlar. Yani 60-70 liraya satılan şimdi 350-400 liraya çıkmış fiyatı.
Her konuda öyle ki deprem zamanı da öyle oldu. Genelde yani Türkiye her konuda fırsatçılık var yani. Her zaman 99 depreminde de oldu. Hatay depreminde de oldu. Her konuda fırsatçılık oluyor ülkede yani. Her zamanki gibi. O yüzden şaşırmıyorum yani.
Peki. Teşekkür ediyorum. Kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyorum.
Ben hiç güvende hissedemiyorum kendimi.
Neden dolayı?
Her an çantamı çalacaklar, bir şey yapacaklar. Yani gasp edecekler.
Gasp edecekler diye korkuyorsunuz.
Evet, korkuyorum canım.
Anladım. Akşam saat kaçtan sonra dışarı çıkmaya çekiniyorsunuz?
6'dan sonra.
6'dan sonra.
Evet, 6'dan sonra burada her şey var. Her tarafta var. Onun için korkuyoruz. Görmüyor musun? Televizyonlarda izliyoruz. Herkes neler yapıyor, öldürüyor, ediyor, kesiyorlar. Artık korkmaya başladık. Can güvenliğimiz yok.
Şimdi kadınlar kendilerine biber gazı vesaire falan almaya başlamışlar. Haklılar mı sizce?
Hayır, o da çözüm değil bence.
Çözüm değil.
Çözüm değil. Bunu devlete el atması lazım. Bunu büyük bir başımızdaki kişinin el atması lazım.
Ne bekliyoruz mesela, ne yapma?
Cezalar çok fazla olsun. Mesela böyle bir şey yaptılar değil mi? Çıkartmayın içeriden. Her gün bir parmağını, ayağını, bir yerini kesin. Ya niye çıkartıyorsunuz ki içeriden? Başkasına musallat oluyorlar. Öyle değil mi?
Hiç ben çıkmıyorum şahsen.
Çıkmıyor musunuz?
Çıkmıyoruz gece.
Neden çıkmıyorsunuz?
Yani şöyle çıkmamız gerektiği zaman tabii ki çıkıyoruz.
Gerek yok.
Ama güvende hissetmediğimiz için çıkmıyoruz.
Ya affedersiniz, akşam yemeği biraz fazla kaçırmış. Şöyle bir tek başıma bir yürüyüş yapayım geleyim.
Yok, çıkmıyorum. Güvende hissetmiyorum kendim.
Kendi sokağınızda, mahallenizde bile.
Ha, evet.
Yine de çıkmıyorsunuz.
Çıkmıyorum.
Neden bu kadar?
Peki bu durumlara geldi. Nasıl oldu efendim bu?
Yani olan olaylar, şeyler insanları etkiliyor. Kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri.
Hani bu son dönem cinayetler oldu ya, çocuk veya kadınlar öldürülüyor cinayetler ondan.
Yani güvenli bir ortamda değiliz zaten.
Ortam yok.
Bunu herkes biliyor yani.
Kendinizi sokakta yürürken güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Akşam karanlığında güvende hissetmiyorum. Mesela bazen geç sokaktan dönmüş oluyorum, işlerimi bitirip. Alacakaranlıkta gerçekten korkuyorum yani. Veya ıssız sokaklarda hani güvende hissetmiyoruz. Hele de şu dönem hiç güvenli değil. Ortalık hasta insanlarla dolu Covid'den sonra. İnsanların psikolojisi çok kötü. Kim kime saldıracak belli değil. Hanımlarımız dikkatli olması gerekiyor.
Ülke neden böyle bir ortama geldi sizce?
Bence ekonomik şartlar çok kötü. Pahalılık insanları yıprattı. Bir, ikincisi Covid de insanların psikolojisini bozdu. Kapalı kalmak. Hastalık korkusu. Ölen öldü, kalanlar da hasta oldu yani. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Kalanlar da sapıttı gibi oldu.
Kalanlar da <laughs> çoğu sapıttı.
Anladım.
<laughs> Psikolojikman öldü diyelim.
Peki bazı kadınlarımıza sorduğumuz zaman biber gazı yanımda taşımak zorunda kalıyorum diyorlar.
Hı hı.
Sizce haklılar mı?
Haklılar. Haklılar. Benim kızım mesela genç bir hanım. Yanında biber gazı taşıyor. Genç bir hanım olarak gerçekten gerekiyor taşımaları. Her ihtimale karşı.
Mesela dolmuşla otobüse bindiği zaman kızınız size konum atıyor mu? Ya da taksiye bindiği zaman plakasını yolluyor mu?
Tabii ki, tabii ki anne ben buradayım diye. Yani artık hayatı bu hale getirdiler. Türkiye güvenilir olmaktan çıktı. Ekonomi çok kötü. Pahalılık da insanları daha çok erkekleri saldırganlığa yöneltti.
Sokakta yürürken kendini güvende hissediyor musun diye soruyorum.
Yani pek değil.
Neden dolayı?
Özellikle son olan olaylardan dolayı yani. Zaten yıllardır bu oluyor yani. Abi bir ayda kaç kadın öldürüldü? Ve yani hepsi de haberlerde bize sunulmadığına rağmen bu kadar çok.
O da yayınlanmadı.
Evet, çoğu da yayınlanmadı yani.
Peki sen herhangi bir tedbir ya da önlem alıyor musun?
Yok yani şu an almıyorum.
Bazı kadınlar işte ben biber gazı taşıyorum, işte çakı taşıyorum vesaire gibi şeyler söylüyorlar. O yüzden soruyorum.
Ve arkadaşlarım da diyor, bazı arkadaşlarım taşıyor da yok yani ben taşımıyorum.
Taşıyorlar mı? Peki. Akşam kaçtan sonra dışarı çıkmaktan çekiniyorsun mesela?
Yani arkadaşlarımla aslında saat yani çekinmiyorum aslında akşam. Bence zaten kimse de çekinmemeli. Ama yani ortam bunu gerektiriyor aslında biraz daha. Bazı insanlar şey ama ben çok öyle şey değilim. Yani güvende hissetmemezlik değil. Arkadaşlarımla yani tek olduğumda tabii biraz ürküyorum ama mesela arkadaşlarımla çıktığımda da öyle çok şey olmuyor.
Anladım. Sokağa çıktığında kendini güvende hissediyor musun?
Hayır, yani bu ülkede kendimi güvende hissedebilir miyim sence bu kadar kadın cinayetleri oluyorken?
Peki herhangi bir önlem ya da tedbir alıyor musun?
Yani biber gazları olmuş 600 lira. Daha almadım ama alacağım ben de.
Biber gazı alıyorsun.
Evet, alacağım.
Peki neden buna mecbur kalıyorsun?
Yani bu kadın cinayetlerinin... Abi devam edemeyeceğim ya.
Konuşmakta zorlanıyorsun abi. Sokakta yürürken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, tabii ki de.
Neden?
Abi son yaşanan olaylardan sonra kim kendini güvende hissedebilir ki?
Yani son olaylardan sonra kim kendini güvende hissedebilir?
Sen ne
Bundan
Ya aynı düşüncedeyim.
düşünüyorsun?
aynı düşünceyim.
Bir tedbir ya da önlem alıyor musun?
Yani şu anlık
Mesela bazı hanımlara soruyoruz, diyorlar ki işte biz şey neydi ona, biber gazı falan taşıyoruz.
evet.
Evet, evet.
Sen taşıyor musun?
Yani tek başıma çıktığım zaman taşıyorum yanımda.
Mesela örnek veriyorum, taksiye biniyor musun?
Geceleri.
Bindiğin zaman annene babana konum atıyor musun?
Şey ya genellikle taksiye tek başıma binmiyorum. Ya binersem de işte <laughs> şeyini falan alıyorum.
Plakasını mı?
Evet, evet.
Plakasını mı?
Evet. Yani bir şey olursa oradan görsünler falan diye.
Anladım.
Öyle yani.
Anladım. Böyle kendince tedbirler alıyorsun.
Evet abi.
Sokakta yürürken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Tamam. Hissediyorum. Yani buraya tatile geldik Üsküdar'a Almanya'dan.
Almanya'dan geldiniz.
Hı hı.
Akşam geç vakti mesela bir yürüyüşe çıktığınızda tedirgin hissediyor musunuz?
Akşam yalnız hiç çıkmadım sokağa burada.
Yalnız çıkmadınız.
<laughs> Yok.
Çıkar mısınız peki? Yani isteseniz çıkabilir misiniz?
Çıkmam ama yani buranın yerlisi olmadığım için çıkmam galiba. Ama evet yani tam burada yaşamış olsam bilmiyorum da
Yerlisi olmadınız. Anladım. Anladım. Siz pek ülke hakkında bilginiz galiba yok.
Türkiye hakkında biraz var ama yani öyle çok da yok.
Evet. Anladım. Bu son bir ay içerisindeki olan olaylarla alakalı kadınlar bayağı bir çekimser kaldılar.
Ha var evet ha, ondan Em, ya ya ettik, duyduk Almanya'da, üzüldük de.
O yüzden soruyorum. Hı hı, ondan dolayı soruyorum. Takip ettiniz galiba. Görmüşsünüzdür. Birçok kadın cinayeti vesaire.
Hmm, ya yani çıkmam açıkçası galiba yalnız akşamları.
O yüzden soruyoruz biz de.
Hiç de çıkmadım yani çocukluğumdan beri tatile geliyoruz Türkiye'ye, çıkmamıştım akşam yalnız. Almanya'da gençken çıkıyordum mesela ama yani biraz daha güvenli hissediyordum orada. Gerçi orada da değişti şimdi biraz.
Anladım.
Öyle ama
Senede kaç kez gidip geliyorsunuz buraya?
bir kere, bir iki kere bazen yazın bir de sonbahar.
Senede bir. Sokakta kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz vatandaşlarımıza.
Maalesef yavrum.
Özellikle kadınlarımıza soruyoruz.
Öyle bir soru sordun ki. Öyle bir soru sordun ki. Kadınlar şimdi sokakta güvende olabilir mi yavrum?
Herhangi bir tedbir, önlem alıyor musunuz?
Yanımızda şey bulunduruyoruz. Fıs fıs.
Biber gazı mı?
Hı hı. Yapacak başka bir şey yok.
Yani.
Kaçtan sonra çıkmaya çekiniyorsunuz?
Biz normalde Konya'dan geldik de Konya'da biz sabaha kadar gezeriz. Sıkıntı yok bizim için. Ama burada imkanı yok.
Burada ürküyor musunuz?
Yani.
Korkuyor musunuz?
Tabii yavrum.
Her olay İstanbul.
Değil mi?
Yani.
Suçun merkezi.
Haberlerde sürekli gözüküyoruz aynen.
Suçun merkezi.
Ya biraz başta sistem önemli oğlum ya.
Sokakta yürürken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz efendim.
Ben asıl trafikte güvende hissetmiyorum kendimi.
Neden?
Çünkü çok kötü araba kullanılıyor ve hiç cezai yaptırımlar yok. Oradaki adam zaten sokakta gezdiği için gene aynı şeyle karşılaşıyoruz. Yani pek bir şey fark etmiyor. Yani o sokakta döven adam veya cinayet işleyen adam zaten trafiğe de çıkıyor. Motorun üzerinde de geziyor. Bu bir sarmal.
Peki herhangi bir tedbir alıyor musunuz?
Ne alalım? Ben dedim ki biber gazı alayım.
Bazı kadınlardan biber gazı vesaire duyuyor.
Dediler ki yok. Onun suç şeyine giriyor, kapsamına giriyor. Dedim daha ne yapabilirim? Yani polise şikayet etsek 2 ton iş, o da 2 ton iş. Yani o kadar çok prosedür var ki atla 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 bitmiyor yani. Hiçbir şey bitmiyor. Yani kalkıp ya burada bu adam bunu yapıyor bak kazaya sebep oldu bilmem ne yapıyor falan diyorsun. Kimsenin seni dinlediği yok.
Sokakta gezerken kendinizi güvende hissediyor musunuz diye soruyoruz.
Önce hayır diyeceğiz. Gerek insanlar tarafından taciz ediliyoruz. Yani insan adı altında dolaşan insanlardan <laughs> bahsedeyim. Özellikle benim bulunduğum semtte tinerciler yuvalanmış vaziyette. Sokak köpekleri şey olarak geziyorlar, gruplar halinde geziyorlar. Öyle bir güvencemiz yok. Yalnız doğruluğunu teyit etmediğim bir haber duydum. Belediye otobüslerinde hanımlar geceleri istedikleri durakta inebiliyorlarmış. Yani durakta değil, istediği yerde, durak harici. Eğer böyle bir uygulama varsa bu güzel bir uygulama. Onu takdir ederim. Ben Bakırköy'de iki tane kadın derneğinin kurucu başkanıyım. El Emeğini Değerlendirme ve Araştırma Derneği, ayrıca da Katre Kadın Emeği Derneği. Türkiye çapında da projeler yaptım. Bizim Türk el emeklerini İtalya'da ve diğer ülkelerde fuarlara katılarak sergiledim. Kendimi tamamen amatör olarak Türk kadınının hizmetine sundum. Şimdi asıl benim değinmek istediğim nokta bu. Bütün belediyeler, bütün dernekler, birçok kurum el sanatlarını geliştirmek veya yaygınlaştırmak ya da meslek sahibi, bunu parantez içinde söylüyorum, ev kadınlarına meslek edindirmek adı altında kurslar açtılar. Kurs açmak tamam, bilinmeyeni öğretmek de tamam, ona bir sözüm yok. Ama satışa gelince Hiç kimse buna bugüne kadar ön ayak olmadı. Birçok aile bilirim ki eşlerinden aldıkları paralarla malzemeler aldılar. Geri dönüşü olmayınca bütçelerine destek olacaklarına adamların gelirine köstek oldular. O yüzden aileler arasında çok çatışma yaşandığına çok kez şahit oldum. Bu girişimi şunun için destekliyorum. Çok fazla müracaat oldu. İlk defa bir belediye ciddi olarak ev kadınlarına yönelik böyle bir dönüşümlü proje hazırladı. Yani proje yapan var zaman zaman festival adı altında, sergi adı altında. Ama bu Büyükşehir Belediyesi'nin üçer günlük dönüşümlü projesini takdirle karşıladım. Onları da görmeye geldim. Gerçekten çok güzel çalışmalar yapmışlar. Ayrıca da Üsküdar Belediyesi'nin zannediyorum Küp diye bir projesi var. Orada öğretilmiş işlerin gerçekten çok özel ve önemli olduğunu gördüm burada. Ne mutlu böyle bir girişime de destek veriyorlar. Arkadaşlar da burada koordine olmuşlar. Gelenlere, katılımcılara ve misafirlere yardımcı oluyorlar. Bu projeyi takdirle karşılıyorum. Ben Fatma Kaplan.